Merhaba arkadaşlar. Benim milli çiçeğim tek dalda hem pembe çıkmış çiçekleri hem de sarımsı gri andırıyor. Bakın bakın, çiçek üstüne çiçek açmış. Ne kadar güzel, maşallah maşallah maşallah. Bir mucize ya, bir mucize ya. Bakın hele bakın. Ay çok güzel o, harika ya. Gerçekten bayıldım. Maşallah maşallah, hepinizin gene bir maşallahını alayım. İnanmıyorsunuz bak, gerçekten bütün çiçekler tek dalın üzerinde. Çiçek içinde çiçek çıkıyor. Çok güzel. Beyazın içinde pembe çiçek çıkıyor. Bakın çiçeklerin içinde yine çiçek çıkmaya başlıyor. Sarı. Sarımsı bir çiçek. Çiçekleri hem gri hem sarı hem pembe kare. Şok. İnanmıyorsanız size dalı göstereyim. Hepsi tek dal üzerine bakabilirsiniz. Bu yandaki fideleri diktim. İsteyen varsa verebilirim. Şok oldum ya. Gerçekten baktıkça çok mutlu oluyorum ya. Bir dalın üstünde hem pembe, hem sarımsı, hem gri. Olur mu ya? Demek ki oluyormuş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizlere hayırlı günler dilerim. Allah böyle güzellikleri sizlere de nasip etsin. Gerçekten insanların duygularını okşuyorlar. Bayıldım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.